Kılıçdaroğlu'nun adaylığı kesinleşti, ilana kaldı diyen bir takım gazeteciler ve yorumcular var. Meral Akşener son tahlilde artık buna direnmeyecek, önünü açtı son açıklamalarıyla diyen bir grup var. Bu bir yorum. İkinci bir yorumda adaylık kesinleşmedi. Hatta tersine çoklu adaylık durumu söz konusu, bu bile ihtimal dahilinde ve yine de her şeye rağmen Ekrem İmamoğlu'nun adaylığı zorladığı arka plandan konuşuluyor.
Evet.
Şimdi senin görüşün nedir? Hangisine daha yakın altılı masa?
Ben şöyle düşünelim. Şimdi bir seçmen algısı açısından düşünelim. Bir siyasal iletişim şey olarak düşündüğümüz zaman muhalefet ne diyor? İktidar eridi, gün geçtikçe de eriyor. Artık kazanma şansı yok diyor. Erdoğan herhangi bir denklemde karşısına hangi isim çıkartılırsa çıkartsın kaybedecek deniyor. Şimdi böyle bir denklemde o zaman niye karşısına bir aday çıkartılmıyor dendiği zaman seçmenin kafasında şu oluşuyor. Demek ki söylendiği gibi bir tablo yok. Ve iktidar cenahı ve medyasıyla beraber Erdoğan'ı yenecek bir aday bulamıyorlar algısının yaratılmasına sebep oluyor bu. Muhalefet veya masa oturup şunu anlatmalı. Bizim aday konusunda üzerinde uzlaşamadığımız şey Erdoğan'ı yenecek aday değil. Bizim göstereceğimiz her aday Erdoğan'ı yener. Yani o masada Gültekin Uysal dahil olmak üzere göstereceğimiz her aday, hatta masanın dışında göstereceğimiz her adayla biz Erdoğan'ı yenebilecek durumdayız. Bugün bizim hala adayı belirlememiş olmamızın sebebi seçim sonrası dönem, geçiş dönemiyle ilgilidir dense seçmen algısının yönetilmesi açısından bence çok daha doğru olur. Çünkü süreç uzadıkça ve toplan dağıl toplan dağıl birinci tur. Hani biz bunu nereden hatırlıyoruz? 7 Haziran sonrasında yine gidiyoruz. Hafızamız istikşafi.
İstikşafi <laughs> meşhur.
Sonuç alınamayan istikşafi. Başı sondan belli, sonu baştan belli. Koalisyon kurdurulmamaya yemin etmiş bir cumhurbaşkanı ve bir MHP
İşin kötü tarafı o istikşafi görüşmeleri yapanların ikisi şu an altılı masada.
taraflar o masada. Ve şimdi o zaman şunu altılı masa açıklamak zorunda. Bizim hani Ekrem İmamoğlu'nun adaylığı dediniz ya, Ekrem İmamoğlu'nun aday gösterilmesi halinde kazanmama ihtimali bence sıfır. Ekrem İmamoğlu'nun aday olup da kazanmama ihtimalini o masada düşünen hiçbir lider yok. Bu Mansur Yavaş için de geçerlidir. Bu bence Kılıçdaroğlu için de artık son birkaç aydan beri geçerlidir. Masadaki her lider bu konuda mutabık. Sonrası, yani seçimi kazandıktan sonrası geçiş süreciyle ilgili bir mutabakat yaratılması sorunu var. Yoksa burada da ben gördüğüm zaman yani Ekrem İmamoğlu'yla mı bu geçiş süreci, çünkü altına imza attıkları bugüne kadar ortaya çıkan tek somut şey şu: demokratik parlamenter sisteme geçeceğiz.
<laughs> Güçlendirilmiş.
Şimdi güçlendirilmiş demokratik parlamenter sistem. Hali hazırda bu anayasaya göre seçilmiş, bu yetkilerle seçilmiş bir cumhurbaşkanının altına kağıda attığı imzanın anayasal, yasal hiçbir bağlayıcı olmayan bir protokolle bu yetkilerden, bu haklardan, bu süper güçlerden vazgeçmesinin taahhüdü ortada olmadığı için en güvenilir isim üzerinde bir uzlaşı aranıyor. Bence bunun için de şu anda en ideal aday Sayın Kılıçdaroğlu.
Hatta Kılıçdaroğlu dışında bahsi geçen kişilerden hiçbiri buna uymuyor.
Hali hazırla
Yani Ekrem, hayır, seçim kazanma konusunda Mansur Yavaş'ın da uymadığını düşünüyorum.
seçim kazanma konusunda bence hepsi uyuyor ama sonrası için uymuyor.
Emek ve Özgürlük İttifakı'ndan bir oy alamayacağını düşünüyorum.
Evet.
Ekrem İmamoğlu seçimi kazanabilir ama yetkisini devretmek, sistemi geri çevirmek gibi unsurları Ekrem İmamoğlu'ndan beklemek biraz hayal. Yani bir Karadeniz gezisi ve sonrasındaki açıklamalar bunu tescilledi.
Kaldı ki Sayın Yapıcı, şimdi şöyle bir şey var. Hani bizim iktidar değişikliği dediğimiz şey gerçekten hani sadece X parti, Y parti olarak değil. Az önce Sayın Kılıçdaroğlu'nun çıkışlarıyla ilgili olumlu bulduğumu söylememin sebebi şuydu. Bugüne kadar Türkiye'deki pek çok sorunu çözümsüz haline getiren o müesses nizamın gerçekten bir yerinden sarsılması ve bu düzenin böyle gelmiş böyle gider düzeninin ortadan kaldırılmasıyla ilgili bir iktidar değişikliğini hayal ediyor seçmen. Yani bugün fırsat bulsam yurt dışına kaçar giderim diyen her dört gençten üçüne hayır, bu ülkede bir şeyler değişecek, yapanın yanına kar kalmayacak. İşte daha bugün haberini yazdık aşağı inmeden önce. Musa Anter duruşma günü veriliyor, zaman aşımından bir gün sonra duruşma veriliyor. O kadar artık kör gözün parmağına yargısı, kolluğu, ekonomi yönetiminden tutun medyasına kadar herkesin hiçbir hukuku tanımadığı, hiçbir ahlaki şeyin olmadığı. Program başında Ayşenur abla aslında çok kibarca söyledi. Ben kimim ki küçültebilirim derken aslında o küçüklükten daha küçüklüğü hiç kimse yaratamazın şeyiydi bu. Veya seviye buradan daha aşağı bir seviye yok ki seni nereye çekebilirim? Zaten en aşağıdasın. Çukurun da çukurundasın. Şimdi böyle bir ortamda şimdi işte Akşener'in aradığı sigorta. Neyin sigortası? Devletin sistemin sigortası. Eğer sistemin sigortası üzerinden bir vesayetle devredilecek bir iktidarsa bu ne ülkedeki emekçiler için bir umuttur, ne Kürtler için bir umuttur, ne Aleviler için, ne eşcinseller için, ne bu ülkede hak arayan öğrenci için, ne hiç kimse için bir umut değildir. Mevcut statükonun devamında Ahmet gider, Veli gelir ve bu kitlenin, bu seçmenin, bu vatandaşın gerçekten artık zihninde yerleştiği zaman en büyük tehlike de budur. Yani bu ülkede sandık yoluyla iktidar değişir ama bu müesses nizam sürdüğü sürece bu sorunlar böyle kalır kabul eden bir seçmen kitlesi bu topraklardan umudunu keser. Bu kopuş sadece coğrafi bir kopuş olmaz. Bu kopuş demografik bir kopuşa doğru gidiyor. Son yıllarda yaşadığımız da budur. Ülkede doğan gençlerin artık yaşamak istemediği bir arazi parçası. Hani Cumhurbaşkanı diyordu ya, arazi başka, arsa başka. Şimdi araziye dönüşür. Vatan olmaktan çıkar. Üzerinde yaşamak istenmeyen toprak parçası artık vatan değildir haliyle. Hani herkes kendini çok vatansever zannediyor da hiç kimsenin üzerinde yaşamayı hayal etmediği diye bunun uğruna destanlar yazmakla vatan olmuyor haliyle. O yüzden bence altılı masanın da böyle hani acaba biz böyle dersek devletten bize bariyer çıkar mı falan. Hayır kardeşim, yani halk deyin, millet deyin, vatandaş deyin ya. Vatan yani nihayetinde Üzerinde yaşayan insandan daha kıymetli değil.